Şöyle fena değil gibi. Arkadaşlar, hafta sonu videonu sizin için çekmeye çalışıyorum. Zor hava şartları altında. Şu anda 1 derece gösteriyor. Arada kar atıştırıyor çok küçük küçük. Dağlık, ormanlık bir mevkiye gidiyoruz. Eğer gidebilirsek. Çok soğuk yani, kat kat giyindiğimiz halde bayağı üşüdüm. Arabanın içinde şu an iyiyiz ama yani dışarıya adımınızı attığınızda donuyorsunuz. Şu an kaç kilometremiz var? Bir 15 kilometre. Yaklaşık bir yarım saatlik kadar daha yolumuz var. Ben burada kapatayım. Kısım kısım size yolu da izlettiririm. Sonra bir de vardığımız yerde açarım.
Ender dönsek mi lan?
Bence de. Mümkünse. Ben deneyeyim.
Dönelim mi diyorsun?
Bence dönelim. <laughs> İyice yükseliyoruz mu yukarıda? Yukarı mı doğru mu kırılıyor bu yol?
Hava durumu ne gösteriyor?
Valla sıkıntı.
Yağış %0 ya.
O yağmur içindir onu. Basamadım. Onun tam havasında getir. Arkadaşlar donuyorum. Hava çok soğuk. Yüksek bir noktaya geldik. Kaz Dağları Ayazma bölgesi. Şu eldivenimi giyeyim. Fazla ilerleyemeyeceğiz ama çünkü şeyden çekindik, yani telefon çekmiyor. Kar biraz atıştırıyor. Eğer kar hızlanırsa araç kalır. Çünkü araçta yazlık lastikler var. Kalırız yani bir 20 kilometre kadar var, hatta 25 kilometre falan. Dönüş sıkıntı olur. Telefonlar da çekmediği için yani. Burada biraz böyle şey oldu.
<laughs> Şimdi şeye bağlayacağım gene. <laughs> Eve gitmek istiyorum. Ormana geldim, beni eve götürün falan.
Eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ne olur. Sabiha Gökçen'e geldim. Ümraniye'de oturuyorum. Allah için beni eve götür. <laughs>
Kapı açık kaldı. Oradan çekmez. Kalsın mı? Çok soğuk ya valla. İçimde iki tane kazak var. İşte bu üstündeki şey var, mont var. İyi bir mont aslında bu da ama <laughs> tutmuyor yani pek arkadaşlar. Vallahi dondum. Mart gerçekten kapıdan baktırıyormuş. Yani böyle arabanın kapısından bakıyorduk böyle içeriden. <laughs> Şimdi dışarıdayız. Acayip soğuk ya. Yüzümü kesiyor. Sakalım çıksaydı bak muhafaza ederdi yüzümü de. Sakal olmadığı için korunamıyorum. Videoyu anlatıyorum.
Ne bu yardım lan?
Şey, kapı açık.
Açık olsun. Burada
Şu virajı dönmeyelim mi?
Oğlum buzu kayıyor.
Harbi mi?
Buzlu kapı.
Bir de arabaya çıkacağım. <laughs> Dur ben gidiyorum oraya be, gelirim. Aa, çok ilginç ya valla. Evet, şu an zemin buz tutmuş. Dur bir dakika size de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar zemin <laughs> gördüğünüz gibi bayağı buz tutmuş gerçekten. Dondum şu anda. Yani kışlık lastikleriniz bile olsa burada sıkıntı yaşamanız bir hayli kuvvetli. Açıkçası. Ayağım kayıyor valla. İyi ki gelmemişik arabayla yani buraya, yoksa kalırmışız. Yani hava sıcaklığı -1 falan gösteriyordu ama hissedilen -10 öyle söyleyeyim. Yani benim hissettiğim en azından. Rüzgar da var çünkü biraz. Ha, nispeten burası tabii şey, ağaçlık, ormanlık bir bölge olduğu için tabii rüzgarı tutuyor ama kesiyor yani. Ama gene de epey soğuk.
Oha. Lan evin haline bak. Aa, bu muymuş? Aa, baya kötü bir haldeymiş ya. Restore edildikten sonraki hali.
Yıkılmış bak şu tarafı. Şu kısım yıkılmış. Bak.
Evet. Biraz parlıyor şu an ama.
Bak Esat Milletvekili. Çanakkale Milletvekiliymiş.
Aa, Türkçe öğretmenliği yapmış. Bayram işte. Bu teminki konak değil mi?
Aha.
Hmm. Biz bunu gezmiştik galiba ya. Hatırladım ben bunu.
Evet işte. Ha, hatırladım, ben buraya diyordum işte sana.
Hatta şey tuvalette bir resim vardı çizilmiş. Tuvalete koymuşlar.
Aha.
Biz demiştik ne alaka diye.
Evet evet.
Ama buna gelmemiştim. Mehmet Akif'in evine gelmemiştik. Buna gelmiştik. Şeye, konağa. Hatırladım. O tuvaletteki çizim duruyor mu acaba hala? Güzel bir evdi o. Neyse yukarı çıkalım.
Oku bakalım Ender.
Şurada yazan 7. kitap. Safahat başlık. Mehmet Akif'in ismi yazıyor şurada da. Mehmet Akif. Şunu okuyamadım. Bunu okuyamadım. Matbuat. Bir şey matbuatı diyor da. Altına tarih yazılmış. 1352 eski takvime göre. Bak bu ne biliyor musun? Kıtalardan anlarsın.
Neyden? Ay, İstiklal Marşı.
Aynen kıtalardan.
<laughs> Bunlar ne? Ha, kitap isimleri.
Bak. Ha şey, onlar kitap ismi. Bak şurada şey pazar ertesi yazıyor ayrı ayrı.
Ha.
Pazartesi. Pazartesi. Bu neymiş? Orada kitaplar var. Burası çalışma odası mıymış?
Baksana kızım.
Aa, bak. Bir tane de oğlu vardı.
Burada işte.
O da onun şeyi hayatı çok hazin ya oğlunun.
Aa, hangisini?
Aha evet. Vallahi onu bilmiyorum da. Hangisiydi şey? Çöp konteynerinin dibinde mi ne ölü bulunuyor.
Nasıl tutmuş ki hayat?
Kötü bir hayatı var onun.
Hatırlıyor musun?
Ya çok detaylara hakim değilim de yani kötü olduğunu biliyorum.
Şunu oku bakalım.
Hangisi?
Bu
Hadi bu bahane geliyor.
İstiklal Marşı bu da. Yani şurada yazan İstiklal Marşı. Evet. Sallamadım lan İstiklal Marşı.
Ya, Ender Allah.
Ne oldu oğlum? <laughs> Allah Allah.
Gel ben sana okutacağım bir şey.
Okut okut. Hani.
Bak ben okuyayım dur. Sebül ve Şat.
Aha.
Burada dergisi yazıyor. Bak.
Ha ha ha.
Cumartesi. <laughs> Ayrı ayrı yazıyor.
Aa,
Hadi geliyor. Hadi. Hadi.
yani koca metin olmuş. Şimdi bunu okumaya kalkarsak.
Yahu bir cümle oku canım, Allah Allah.
Hangisi? Şunu mu?
Şunu şuraya oku ne?
Bu esrar yazıyor orada.
Tövbe estağfurullah.
Bir dakika.
Ha şuradan mesela şöyle.
Es var mı? Kan.
Aa. <laughs>
Dur be.
Dur sen göremiyorum bence. Şöyle yapalım.
Menfaatlere karşı İslam'ın noktayı nazarı ya bakış açısı diyor abi. Tevcide dair. Tevcide dair yazıyor.
Tamam devam edelim.
<laughs>
Oğlum böyle 3 saatte bir cümle oku.
Hayır ben senin için şimdi okurum. Ben yoksa okurum da.
Oku canım. Aa, benim için ne? Heceleyince mi anlıyorum
Neyse.
ben? <laughs>
Oğlum okuyorum lan. Ne?
Ya nasıl oldu? Hiç ne anladık şimdi? Hiçbir şey anlamadık.
Dur durdurayım ben şimdi. Allah'ım yarabbim ya.
O Arapça, bu Farsça. Olmayacak bu iş.
<laughs> Sen kolay mı sandın Osmanlıcayı?
Vallahi olmuyor. Hadi gidelim.
Ha.
İyi günler.
İyi günler.
Günler kolay gelsin.
Bak altı şey taş, üstü ahşap gördüğün gibi. Genel Osmanlı şeyi. Ev tarzı abi.
Ha.
Aha, bak bunun işte avantajı ne? Depremde zayiat olmuyor çok. <laughs> Yani yıkılacak bir şey yok. Ama yangın çıktığı zaman ondan ona sıçrıyor. Yangından mal kaçırmak değil mesela.
Neden tamamını taş yapmıyorlar ki?
Olmaz abi. Üst katı çıkamaz. Çok maliyeti daha fazla olur. Daha şey olur, zor olur yani.
Şimdi mesela yangından mal kaçırmak deyimi var ya, söndüremiyorlar abi. İtfaiye teşkilatı zaten hiç uzunca bir müddet gelişmemiş. Apar topar eve girip malları kaçırıp terk ediyorlar. Olan bu yani. Söndüremiyorsun. Ha düşün, bir de şöyle bir şey var. Mesela burası sokak ya.
Aha, giremiyorum.
Yok aynı şekilde mesela bu kısımda da şey var. Hemen burada ev var. O kadar yakın ki böyle hani pencere falan karşılıklı.
E tamam, atlıyorsun ya.
Yani aynen yangın çıktığı zaman burada hemen buraya da sıçrıyor. Anladın mı? O yüzden şey
Oğlum ama neden taş yapmıyorlar bunu abi? Ben
üstü yapamazsın. Üstü nasıl yapacaksın? Ya maliyetli olur. Her ev yanmaya kalktığın zaman onun önünü alamazsın yani. Çok maliyetli olur. Bak tam tipik Osmanlı evi bu işte.
ya altı yapacak kadar param var, üstü yapacak kadar tek kat yap o zaman.
<laughs> Bu tam tipik bir Osmanlı evi işte. Bak altı şey taş, üstü ahşap.
Hiçbir şey göremiyorum.
Beni burada bir fotoğraf alsana ya.